Güncel Haber kanalından herkese merhaba arkadaşlar, sizlere son dakika gelişmelerini anlatmaya devam ediyoruz. Müge Anlı'da Büyükşen olayı ne oldu? Osman Büyükşen neden yayına katılmıyor? Büyükşen olayı neden kapatılıyor? Özel ekibin planları çözüme doğru gidiyor. Haberimize geçmeden önce videomu beğenip kanalıma abone olabilirsiniz. Bildiğiniz gibi Müge Anlı'da ele alınan Büyükşen olayında Müge Anlı'ya çok tepki olmuştu ama şu anda Büyükşen konusunda bir çözüm şu ana kadar yok. Müge Anlı'da yayın yasağı konuldu. Büyükşen olayı işlenmiyor. Zaten Müge Anlı birçok kez yayında fazla konuşamadığını dile getirmişti. Sadece Müge Anlı Afgan Çoban'ın serbest kalacağını programda açıklamıştı. Osman Büyükşen hiçbir konuda açıklama yapmadı, sessiz kaldı. Özel ekibin Büşra Büyükşen'e sunduğu delillere Esra Taş, Büşra Büyükşen her şeyi biliyor ama korktukları var, konuşmuyor dedi. Olay araştırılıyor, aslında çözümlenmiş gibi ama kesin deliller ortada yok. Müge Anlı'da konu ele alınmasa da araştırmalara devam edilecek. Muhtemelen olayda gelişme olunca Osman Büyükşen Müge Anlı'ya katılacak, orada gerçekler ortaya çıkarılacaktır. Evet arkadaşlar, sizler de bu konu hakkında düşüncelerinizi yorum kısmında paylaşabilirsiniz. Haberimiz sona erdi. Videomu beğenip zil bildirimleri açmayı, abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.